Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5 Gerçek Hayat bölüm 2 oynuyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız en son Ali Los Santos'a gelmişti, işte ortağım Ali Los Santos'a gelmişti, şirketime ortak olmuştu falan. Biraz ilerlemiştik işte. Arkadaşlar Ali evine haciz geldi. Evine haciz geldiğinden dolayı arkadaşlar evi, bağ falan her şey gitti. Arabalarını falan ele geçirdiler. Türkiye'ye gitmek zorunda kaldı arkadaşlar. Fazla da ya arttı, haciz daha vardı, ödeyemedi işte. Borcunu daha ödeyemedi, şey yaptı arkadaşlar. Türkiye'ye gitti, hapis yattı arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de de bir araba aldı. Buradan da bir ev kiraladık arkadaşlar. Kiraladı işte, geldi. Kiraladı. Ben de duyduğunu, geldiğini yeni öğrendim. Dedi işte şurada şurada buluşalım falan dedi. Hapise girmiş arkadaşlar Türkiye'de. Şimdi bir yanına gidelim Ali'nin. Bakalım neler yaşamış hapiste. Bu arada video like atıp kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Bakın arkadaşlar, fark ettiyseniz zaten önceki bölümde arabam böyle değildi. Arabaya bir tık değişiklikler uyguladım. Şimdi bakalım Ali hapiste neler neler yaşamış. Bakalım. Geldik. Galiba şu. Aynen. Şöyle şuraya park edelim. Selamun aleyküm.
Selam ortak, ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Vallahi öyle yaptım bir şey ortak. Yok ortak. Gelmişsin oğlum, insan geldiğinde bir haber eder.
Ya vallahi usta moralim bozuktu. Birkaç gün dedim dinlenim evde dedim. Bir ev kiraladım işte. Bunu da Türkiye'den getirdim. Biraz borç morç aldım, bunu getirdim.
Araban güzelmiş ha, yakıyor.
Aa, öyle ya. Aynen öyle ya, işte yaptık bir şeyler ya. Ne yapak usta, gittim bir baktım evdeyiz. Benim orada işte bir manitam vardı, ben aradı evde. Gel dedi işte, çabuk gel dedi eve. Kendimi zor attım eve. Bana zarf marf gelmemiş, dedi ki evin haciz. Bağımdaydı o da.
Hadi canım.
Dedim ki he, dedim ben izin vermiyorum falan filan. Bir tık atıştık zaten, eşyaların yarısını toplamışlardı. Ben geri eşyaları arabadan attım. Dedim, sikerim siz de iş yapacağınız işi de. İşte az bir şey atıştık, oradan bir baktım polisler molisler devreye girdi.
Ortak benim haberim yoktu ya.
Aa,
Olsaydı gelirdim ya yardıma.
ya boş ver, oldu öyle şeyler. Ha. Bu evini sattık. Gittik Türkiye'ye, 2,5 ay hapse attım ya.
Amına koyayım gittim orada da bana ayağıma sıktılar orada.
Ha,
Şey ayağıma şiş sapladılar ya ortak.
ha, biliyorum biliyorum hesapladığını anladım.
Ben yeni iyileştim işte.
Ya şimdi bir sıkıntın varsa para sıkıntın varsa gel bana ortak, ben sana vereyim bir miktar borç verebilirim şu anda.
Ya ne olsun işte orada hapsi yattık. Yok eyvallah ortak ha bak. Yok ya sağ ol sağ ol. Varlığın yeter, seviyorum seni. Var bir 1200 lira cebimde var, ufaktan kazanmaya başlarım ya.
Ne demek?
O arabam da var. Evde kiraladık. Eve eşya da aldım. Şimdilik bir sıkıntım yok.
Hadi canım, iyi yapmışsın ya. Diyorsan bugün bir keyfini yerine getirek gidelim mangal falan yapak.
He sen bu ne yaptın lan, arabayı yapmışsın.
He ya ortak, birkaç değişiklik uyguladım da.
Allah maşallah çok güzel olmuş ha.
Ha, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ya arka tarafı pek çok hoşuma gitmedi ya.
Ne demek canım benim. Ortak o değil ya, ben bu Türkiye'den geldim için sen beni biliyorsun durumumu.
Hı.
Murat'ın da yanına gidemedim, bu plakaları değiştiremedik. Artık mecbur ışıklarda duracağız, haberin olsun.
He ya ortak, polisler beni de tuttu, plakayla yakaladılar ya. Bir tane arabadaydım.
Oo,
Aldı arabayı da götürdüler.
he, çok sıkıntı.
Aynen öyle ortak. İstiyorsan gel bir markete gidelim. Sen arabayla mı gidelim benimkiyle mi?
İkisiyle gidelim. Arka arkaya.
Tamam. Tamam ben işaretliyorum, yavaştan gidelim.
Hadi bakalım. Ama ben de arabayla uzun yolculuktan geldim ortak.
Hadi.
Ee,
Bana dediler tekneyle geldi dediler ya, bana gemiye bindi dediler.
he he zaten öyle oldu ya. Gemiyle getirdik arabayı biliyor musun? Uzun yolculuk dediğime bakma. Geldik gemiyle.
Hı.
Arabayı oradan bıraktık. Zaten sen biliyorsun Türkiye'den biraz geçiyorsun bayağı bir, ondan sonra oradan şeye geçiyorsun işte, gemiye bindiriyorsun arabalara.
Şimdi işimizi büyüteceğiz ortak.
Orada gemiye bindirdik arabayı geldik. Ne yapalım?
Hı.
İşte oradan gemiye bindirdik getirdik arabayı. O araba da maşallah var ya.
İyi olur zar.
He ya.
Biraz gaza basayım mı ortak ya?
Ama arabamı seviyorum ya. Valla fark etmez bakma, ben arabayı yormak istemiyorum.
Bilmiyorum ortak ya. Sen yoksun böyle buraların tuzu falan kalmamış ortak ya.
He, bakma ben şimdi moralimin olmadığına bak evine üzülüyorum. Her şeyin amına koyayım. Lakap manita da beni bıraktı.
Para gidince değil mi?
Tabii ya. Oğlum ben bayağı gelişmiştim. Ben hatta sana söylemiştim ki ben bar açacağım falan diye. Bar mar açıyordum işte.
Yapacağız. Şimdi her şeyi yapacağız ortak.
Her şeye sıfırdan başlıyoruz. Ustaya sormuşlar. Usta her şeyimiz gitti ne yapalım? Çayı demle oğlum, yeniden başlıyoruz demiş. Biz de çayı demleyelim ortak.
Biz de aynı o ayar olacak.
İyi olacak.
Ama var ya sana bir söyleyeyim orta. Arabamın maşallah var ha, güzel gidiyor benim araba ya.
Ya iyi olur zor. Telefondan da arayıp arayıp duruyorlar ortak.
Aynen öyle. Kim arıyor ya?
Ya bu Ali var ya, küçük Ali bizim. Bilirsin lan, ne oluyor lan, ne oluyor lan?
He. Ananı avradını. Ne oldu? Zar zor çevirdim ha.
Ortak görmüyor musun kazayı? Gel bir bakak istiyorsan.
Az kaldı sana çarpayım ya.
Kazayı görüyor musun?
Dur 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 ya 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 sağa çekek bizim arabada hoş olmasın.
Dur ben şuraya bir koyak gidelim bakak ortak.
Abo. Abi kamyon takla atmış ya.
Oğlum siz nasıl becerdiniz lan bunu?
Abo. Bak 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 hele içindeki ölmüş mü?
Ortak içindeki adam yok.
Adam gitmiş. Dur hele dur bununla konuşacağım.
Dur şunu çıkartak ortak.
Ustacım geçmiş olsun. Geçmiş olsun abicim. Abi ne oldu abi, iyisin inşallah. Fucker mı?
Lan sana yardım.
La oğlum bu bana dikleniyor. Senin amına koyayım, sana yardım ederim de amına koyayım.
Dur ortak dur.
Hapisten çıkmışsın. Zaten doluyum avradını sikerim ha.
Tamam. Tamam tamam dur tuttum bak, dur tuttum, yürü yürü gidelim yürü. Bak, gelir gelmez başını yakma.
Sikerim seni.
Yürü gel ortak.
Vallahi ya ortak o değil, benim 3 ay paraya bulaşmamam lazım.
Hadi lan polisler mi şey yapıyor yoksa?
He ya. He, polisler dedi bu sefer dedi kesin gidersin dedi.
Ya ortak hiçbir fikrim yok ya.
La bakma oğlum, bana 2 sene yedim, bana af geldi.
Hadi lan.
He 2 sene yedim ki Allah'a çok şükür bir af geldi.
Bir dakika ortak.
Öyle kurtardık.
Şu Ali'ye söyleyeceğim de. Söyleyeyim de. Hı.
He ya o değil ortak. Nereye gidelim? Dur ben bir yer işaretleyeyim istiyorsan.
Gel gel. Hemen önümüzde ya market.
He.
Bir dakika ortak. Bunu... Tamam. Şunu da ayarlayayım tamam. Şimdi yürü gidelim gel ortak. Ben arabayı orada bırakayım. Senle bir tur birkaç tur atak.
Arabayı niye bırakıyorsun ya?
Bırakayım ya ortak, ben böyle yanım böyle arka arkaya gitmeyek.
Böyle daha iyi ya bence.
Tamam. Ortak şimdi ne yapak? Sen al, ben arabada bekliyorum seni.
Tamam.
Tamam.
Ustacım cümleten selam aleyküm. Nasılsın, iyisin inşallah abim? He, ya ne olsun abim, bizde hamdolsun çok şükür. Ustacım bize bir kilo kanat at. He. Bir kilo kıyma at. Bir kilo kuşbaşı. He abi. Yanında domatesini, biberini, sebzesini, o bu da güzelmiş. Domatesini, biberini, sebzesini, her şeyini ver ustam. Tamam. Ne kadar tuttu abim borcumuz? Şöyle buyur ustam. Eyvallah, kolay gelsin. Aa, bağıca koyak. Tamam.
Ortak her şey hazır mı ya?
Aa, deli misin, affeder miyim? Bir de kıymalık mıymalık yaptım, hazır ettim.
Tamam abi, bak ben bir yer işaretliyorum, yürü gidelim oraya.
Hadi işaretle.
Şimdi ben de şu bu Ali'yi arayayım hele, ne diyor ortak ya?
Bir ara ya.
Tamam.
Üf, o arabanın altını vurduk ya. Eyvah eyvah eyvah.
Ortak konuştum ya.
Ya ne diyor?
Ya bizim bu Ali küçük ya, şimdi 12'ye gidiyor.
He.
Ya okuldan gelirken çocuğa sallama çekmişler.
Allah Allah.
He. Çekmişler işte, demişler kolundaki saati falan ver demişler.
E e.
Kolundaki saati ver demişler. Ali yok deyince 2-3 tane Ali'ye çekmişler. Ya bıçak saplamamışlar.
Hadi.
Ali'ye 2-3 tane silah atmışlar.
E
Ali de ondan beni sıkıştırıyormuş.
ne olmuş yani şimdi?
Dedim bir şeyin var mı dedi. Yok Allah'tan bıraktılar falan dedi.
Saati almışlar mı?
Yok vermemiş. Hiçbir şeyini vermemiş.
Büyükler miymiş tutanlar?
He.
Allah Allah.
İşte ondan aramış, ondan sıkıştırıyormuş ya. Bir ayar çekeriz falan dedim ben de.
Halleder ki ya usta.
Ortak bir dakika dur ortak dur ortak dur.
Ya işte.
Dur ortak dur dur.
Ne oldu ya?
Bak sağda mavi bir işaret var, görüyor musun?
Evet.
Oraya git. Orada yapak. Bu ne lan?
Ne olmuş burada ya?
Dur dur gitme, tam dibine gitme, bir bak ortak.
Ne olmuş lan? Merhabalar hanımefendi, merhabalar. Ne oldu buralarda ya? Selamünaleyküm.
Dur dur. Burada bir şey var.
Ne lan bu? Benzin kaçağı falan mı var?
Bakıyorum bir daha. Aldım ortak.
Aldın mı?
Bir şey değilmiş ortak ya. Korktum ya. Söndürdüm bunu ya.
Ha neyse. Piknik alanımızı da bulduk. Ustacım cümleten selamünaleyküm, iyi akşamlar.
He, merhaba merhaba.
Biz yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz dostum. Varsa isteğiniz emriniz biliyorsunuz yani. Eyvallah.
Aynen biz de şu köşedeyiz ha. Ortak aşağılara sahile doğru mu inek?
Ortağım gel ya. Olabilir ya. He, gel gel.
Bugün sen ne çek ya ortak.
Muhteşem bir yer ya. Çay usta ya.
Şu manzaraya bakar mısın? Dehşet bir şey ya.
Of, hiç söyleme ya. Maşallah var ya.
Bir ateşimizi de yakabilseydik güzel olurdu da sen.
Merhabalar. Hanımefendi merhabalar cümleten selamünaleyküm. Keyif sizin valla. Bu değil, burası da biraz serinmiş abi.
Ha, işte ortak diyorsan yarın falan gelek bir yüzek ya.
Olur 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 ya. Bu şimdi değil de bir sabah. Olur.
Aynen yarın işte. Gel bir yerde durak içek. O içek ortak. Gel şu kayalık.
Gel şunların ateşine yakın bir yere.
Tamam tamam.
Kusura bakmayın rahatsız etmedik inşallah. Ya biz de soğuk hava biraz ısınalım dedik ya.
Aynen öyle. Şöyle bir şeyimizi içelim.
Soğuk bize bağırıyor ya.
Ya bir sıkıntı çıkarmaz herhalde ya.
Ay, valla götürüyorsa çıkarsın. Yeni hapisten çıkmışım aynen adam mahvederim ha.
Aa, ortak bu bir da bir farklı ya.
Valla.
Ya sizi rahatsız ettiysek gidebiliriz ha, yani boş boş konuşmayı kes ha, bak beni sinirlendirme. Yani ortak sen bir şey yapamıyorsun diye ben burada ben şey sanma, ben döverim yani, hiç affetmem.
Ya aynen öyle, öldürürüm gebertirim bunu kim ya?
Aynen öyle hallederik ya.
Aa, şimdi ne yapak başka ortak?
Aa valla soğuk oldu, yürü gidelim ya.
Yürü gidelim, yürü gidelim. Hı.
Bir dakika.
Ben süreyim mi ortak?
Dur ben bir yıkamaya gideyim de ortak.
Tamam.
Ya da gel biraz sen sür.
Tamam. Nereye gidelim şimdi? Senin eski bağının oradayız. Gidelim mi gider ayak?
Yok la usta, ben orayı görünce bir bunalıma gireyim.
Ya ortak. Ben...
Oğlum yavaş sür lan, altını vurma arabanın.
Tamam tamam oğlum, sakin ol ya. Ne kızıyorsun ya?
Bu ne lan? Bir daha sana araba verenin de amına koyayım.
Tamam ortak, al bin ya. Ortak ona bakarken görmedim ya.
Ver ya. Sikerim şimdi, kusura bakma ama ben arabama kıymıyordum ya.
<laughs> Tamam ortak ya. Dur bak şimdi sana bir güzellik yapayım ortak.
He. İşaretle bizim adamı ya.
İşaretledim işaretledim.
İşaretle gidelim.
Gidek benim bu eve ya. Senin yok. Benim abim senin abin ortak.
What's up, pal?
Arabamın amına koydun şimdi, başlatma bağırına ya.
<laughs> Parasını veririm ortak, tamir edersin ya.
Ya oğlum para değil her şey ya. Değişen meyişeni yok.
Hallederiz onu da.
Siz nesin oğlum ya?
And what are you gonna pay? Okay, I think we can take care of this.
Ortak para geldi mi?
Yok. Eyvallah ortak.
Dur ortak, dur dur dur, sen gir sen gir sen gir. Ne demek ortak ya?
Tamam boyasını yaptık. Ya şeyini yaptık, her şeyini.
Hı. Dur ortak benim de gidelim. Abi arabadaki Red Bull da yani soğuk kahveyi de içiyorum ha ya.
Nereye gidelim?
Sıkıntı yok inşallah.
Geçiş.
Ha bak işaretlemişim ya ortak, oraya gidelim.
Şimdi ayıptır söylemesi, benim arabanın hakkını vermek lazım, biliyor musun?
Yani sen bu arabayı bir kez bana ver, ben bu arabayı açarım.
Belli oldu ya, az önce açtım.
Abo.
Bu ne trafik ya akşam akşam.
Ben gideyim eve, sen gelirsin ortak.
<laughs> Öyle olmaz oğlum.
Özlemişim lan ortak böyle seninle yan yana oturmayı, ne yalan söyleyeyim.
Değil mi? Orospu karı da az kaldı ki bize uğra bak.
<laughs> Ortak sıkıntı etmeyin, döveriz. Dön buradan sola dön. Buraya geçtin sen, oraya park et. Hı, geri. Tamam.
Yok la usta, bu böyle benim gözümün dibinde olması lazım.
Dur tamam. Gel ortak gel. Park et arabanı. Hı. Hadi bakalım ortak. Benim bu evde biraz küçük ya.
Ay. Oğlum gittin bana yine benim yerimi mi aldın, ne ettin lan?
Yok ya ortak, sana şöyle söyleyeyim. Biraz dedim. Benim bağım senin bağın ya. Anahtarı al, yedek anahtarı sana vereyim. Al.
Eyvallah.
Sen benim bağım senin bağın. Sıkıntı oldu mu gelir kalırsın.
Hadi bakalım şunu bir içeyim ya. Yorgunluğumuzu alır.
Hiç hele hiç hele. Ben de bir müzik açayım işte.
Ah.
Ya işte iyi olur zar.
Bence de.
İşte gel bir evi de tanıtak işte.
Hadi tanıtalım bakalım.
Zaten bu odayı bilen bilir arkadaşlar. Franklin'den kalma bu oda. Burayı da biliyorsunuzdur zaten. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Ya videonun özeti şöyle: Ali hapse girmişti. Ali çıktı falan, yanımıza geldi. Biraz gezdik ettik falan. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok sevinirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.